Prostat kanseri teşhisinde en önemli basamak prostat biyopsisi. Her geçen gün prostat biyopsisini daha kolay yapabilmek için gelişmeler oluyor. Uzun süredir rektum vasıtasıyla, yani makattan alınan prostat biyopsileri yerine artık temiz prostat biyopsisi, yani transperineal prostat biyopsisi var. Burada makattan değil ciltten iğne geçirilerek e, prostat biyopsisi alınıyor. İki önemli gelişme var. Uzun yıllardır geliştirilmekte olan bu yöntem ancak genel anestezi altında yapılabiliyordu. Artık lokal anesteziyle de e, kolaylıkla uygulayabiliyoruz. Bu birinci gelişme. İkinci gelişme de e, perine dediğimiz cilde prostat biyopsi iğneleri e, alınacak biyopsi sayısı kadar iğne deliği açılarak, e, yani ciltten geçilerek yapılıyordu. Şimdi ise sadece iki iğne deliğinden bütün biyopsileri yapmak ve biyopsi iğnesini hiç cilde değdirmeden direkt prostata ulaşmak mümkün hale geldi. Artık prostat biyopsisi temiz bir şekilde yapılıyor.